İyiliği emir, kötülüğü men etmek, ilahi beyanda övgüye layık işler. Dokunmuyor diye yan çevirip gitmek, bir toplumun başının belasıdır beyler. Türlü ibretlerle dolu ecramdan sonra, altı üstü sayılı nefes fani dünya, hadi diyelim tezgiden ulaştı hana, okunan şu milletin selasıdır beyler. İhlas pınarından rıza şerbeti içen, yere düşeni tut da kaldır hemen, hem yerdeki görsün hem alemi gören, işte bu hal mevzunun galasıdır beyler. Şeref ve yücelik gör bak nereden geliyor. Kan herkeste kan, belki imandan geliyor. Cenab-ı Allah kitabında emrediyor. Aşka giden yol kulun takvasıdır beyler. Beller bükülmez olmuş, seccadeler solmuşsa, her yanı gösteriş, riya ve kibir sarmışsa, yalancının hatırı haktan öne konmuşsa, izaha ne gerek buyurdun vebasıdır beyler. İki cihan saadeti ancak şöyle gelir. Ne müjdesi mehdisi sen kendini değiştir. Salma atlar, oğullar, altın gümüş zor iştir. Şehvet arzusu kişinin yarasıdır beyler. Oysa her şeyi yoktan var eden Allah'tır. Hem yerlerin ve göklerin nuru Allah'tır. Bize bilmediklerimizi öğreten, kulunu hak din ile gönderen Allah'tır. Bundan habersiz yorum yüz karasıdır beyler. Hayber kapılarında Ali gibi esseniz, hakikat karşısında Ömer gibi çökseniz, meleklerin haya ettiği Osman'a giderken, ay yüzlü sultanın yanında Sıdk'ı görseniz, Erkam'ın evinden başlayıp Mekke'nin fethiyle, Resulullah için bir değil bin kez ölseniz, o vakit siz çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. İşte o zaman Allahu Teala iman dolu buyurdun Mevlasıdır beyler.